Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Zeynel Özen, buyurun. Sayın Özen, bize bildirilmemiş. Kim konuşacak? Tamam, Gülistan KILIÇ KOÇYİĞİT, buyurun. Halkların Demokratik Partisi grubu adına.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günlerdir süren bir bütçe maratonu var ve biz bu bütçe maratonunu aslında Covid on dokuz pandemisi koşullarında tartışıyoruz. O nedenle de aslında her yılki tartışmaların dışında ayrıca bir özgünlüğünün olduğunu, ayrıca dikkat etmemiz gerektiğini ve özel parametrelerle aslında gündeme almamız gerektiğini de ifade etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi günlerdir buradan hem sağlık emekçilerinin sorunlarını hem de aslında toplumun pandemiyle baş başa bırakılması ve çaresiz bırakılmasının toplumda yarattığı travmaları, toplumda yarattığı yoksunluğu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Fakat bütün bu anlatımlarımızın karşısında gerçekten kulaklarını tıkayan, neredeyse duymazdan gelen, görmezden gelen bir yaklaşımın da A K P iktidarı tarafından e, yürütüldüğünü de ifade etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bütçe görüşmelerinde hem komisyon aşamasında hem diğer aşamalarda Sayın Sağlık Bakanı Covid on dokuzun meslek hastalığı olması açısından olumlu baktıklarını, bu konuda kendileri açısından bir negatifliğin olmadığını ifade ettiler. Fakat Çalışma Bakanı burada yaptığı açıklamayla Covid on dokuzun meslek hastalığı olması için özel bir düzenlemeye ihtiyaç olmadığını ifade etti. Oysa ki durum öyle değil arkadaşlar. Şu ana kadar yaşamını yitiren sağlık çalışanları açısından sadece iki hekime e, meslek hastalığı olması nedeniyle yakınlarına aylık ödenek bağlanmış durumda. Diğerleri açısından böyle bir şey yok. Neden? Çünkü S G K burada bir illiyet bağı aramıyor ve zaten Türkiye'de meslek hastalığı tanımı çok sorunlu değerli arkadaşlar. Özellikle de sağlık çalışanları açısından meslek hastalığı tanımlamasının sorunlu olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. O zaman Sayın Zehra e, Zümrüt Selçuk'un bu açıklamasını nasıl değerlendirebiliriz? Aslında yasal düzenleme yapmamak için, Covid on dokuzun meslek hastalığı olmasını sağlamamak için topu taca attığını, süreci oyalamayla, manipülasyonla kurtarmaya çalıştığını ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün başkanının bir e, genel direktörü Doktor e, Tedros'un bir açıklaması var. Dünyadaki sağlıkçı, e, sağlık emekçisi çalışanların oranı yüzde üç değerli arkadaşlar. Yani dünya nüfusuna oranı yüzde üç. Peki bildirilen Covid on dokuz vakalarına oranı ne değerli arkadaşlar? Yüzde on dört.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yüzde on dört oranında Covid on dokuz pandemisine yakalananlar sağlık emekçileri. Neden? Çünkü alandalar, çünkü birebir bununla mücadele ediyorlar. İnsanları sağlıklarına ulaştırmaya çalışıyorlar. Küresel düzeyde toplam vaka ne olmuş değerli arkadaşlar? Dün itibariyle yetmiş üç nokta iki milyon. Peki toplam can kaybı bir milyon altı yüz yirmi yedi bin. Bunlar korkunç rakamlar. Ülkemiz açısından da aynı şeyi ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Bakın dün e, otuz iki bin yüz iki vaka tespit edildi. Toplam e, can kaybı iki yüz otuz beş. Şu ana kadar geldiğimiz en yüksek sayı. Yani bir trafik kazası olduğunda on kişi öldüğünde ya da bir yerde herhangi işte Soma gibi bir katliam olduğunda düşünün. Ulusal yas ilan ettiğimiz, aslında herkesin kahrolduğu, günlerce ya bu nasıl oldu diye didindiği, düşündüğü bir yerde günde iki yüz insan ortalama yaşamını yitiriyor ve biz hiçbir şey olmamış gibi hayatı devam ediyoruz. iki yüz otuz beş insan değerli arkadaşlar. Bu da <clears throat> resmi veri, bir de bunun resmi olmayanlarını, bir de bunların kayıtlara girmeyenlerini ifade ettiğimiz zaman aslında çok yüksek bir oran olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada gerçekten hepimizin artık bir alarm vermesi gerekmiyor mu? Gerçekten hepimizin şapkayı önüne koyup ya bu ülke nereye gidiyor? İnsanlar günde iki yüz insan, iki yüz yirmi insan niye bu hastalıktan ölüyor diye bir önlem almamız gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki sağ A K P ne yapıyor? Hafta sonu kısmi sokağa çıkma yasağıyla bu süreci yönetmeye çalışıyor. Olmuyor değerli arkadaşlar. Bakın filyasyonu yetersiz olduğu için, bakın kapanma koşulları yetersiz olduğu için, fabrikalarda, işliklerde, çalışma alanlarında yeterli önlem alınmadığı için, insanlar sosyal, fiziksel mesafeyi koruyamadıkları için, insanlara insanca çalışma koşulları sağlayamadığımız için pandemi her gün gün geçtikçe yayılıyor değerli arkadaşlar. Bakın sadece sağlık çalışanları için söyleyeceğim. <clears throat> on dört on beş Aralık tarihlerinde yaşamını yitirenler değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz hem hekimler var içerisinde hem diğer sağlık çalışanlar. on bir kişi, on bir kişi, on bir insan yaşamını yitirmiş ve biz hala burada sıradan cümleler kurup, metiyeler dizip, şiirler okuyup hiçbir şey olmamış gibi yaşama devam ediyoruz. Bu kabul edilemez. Kabul edilemez. <clears throat> Diğer bir durum değerli arkadaşlar, uzun süre Sağlık Bakanlığı vakaları vaka hasta ayrımına gitti. Yanlış olduğunu ifade ettik. Bütün e, hekim örgütleri, sağlık örgütleri ifade etti. Ama bugün itibariyle bakın değerli arkadaşlar, biz dünyada vaka sayısında ikinci, Avrupa'da ve Asya'da birinciyiz. Avrupa'da ve Asya'da birinciyiz. Yani A B D önümüzde, A B D'den sonra biz ikinciyiz değerli arkadaşlar. Bunu nüfusa oranladığınız zaman ne kadar yüksek olduğunu göreceksiniz ve bunun bir an önce buna önlem alınması gerekiyor. Sa- Sayın Sağlık Bakanı burada açıklama yaptı. Dedi ki biz dünyadaki yoğun bakım yatak kapasitelerinde çok ilerideyiz. E, oran da verdi, yaklaşık yüzde kırk nokta üç dedi. Evet, yoğun bakım yatak sayılarınız yeterli ya da daha doğrusu oransal olarak yüksek. Ama bugün siz yemekhanelere, depolara mekanik ventilatör koyup dönüp diyorsunuz ki alın ben size yoğun bakım yaptım. Yani yoğun bakım kalite standartlarına uygun olmayan her yere yoğun bakım yaptınız. Başına bir tane mekanik ventilatör koydunuz. Oradaki izolasyon koşullarını, oradaki laminal e, HEPA filtreleri hiçbir koşulu sağlamadınız. Sonra dediniz ki alın size yoğun bakım. Ya böyle bir yoğun bakım olabilir mi değerli arkadaşlar? Bunların asgari standartları var ve bu asgari standartları sağlamadan kurulan her yoğun bakım faydadan çok zarar getirir. Bunu siz de biliyorsunuz. En azından içinizde e, sağlık e, emekçisi kökenli olanlar çok iyi biliyor. Diğer bir ülkemizin sorunu. Burada güllük gülistanlık bir tablo çiziyorsunuz değerli arkadaşlar. Ama biz söyleyelim. Bakın, asgari ücret tespit komisyonu iki defa toplandı. Nedir asgari ücret? Niye asgari ücreti bir komisyon tespit ediyor? Çünkü sermayeye, işverene diyor ki sen bunun altındaki ücretle işçi çalışamaz, çalıştıramazsın. En az bu kadar para vermek zorundasın diyor. Ama bu ücret normalde birçok Avrupa ülkesinde sembolik bir ücret olurken aslında asgari, en niteliksiz işlerin asgari standardını belirlerken bugün bizim ülkemiz açısından bir ortalama ücrete dönüşmüştür değerli arkadaşlar. Bugün Türkiye'de yaklaşık on milyona yakın işçi ya asgari ücrette ya da çok az onun üzerindeki ücretlerle çalışmaktadır. Bu ne demek? Aslında herkes neredeyse ekmeğini belirlenen asgari ücrete göre kazanıyor. Bugün asgari ücret birçok sosyal e, endeksi, birçok sosyal yardımı, birçok şeyi etkiliyor. Ama siz bu asgari ücreti en dipte tutmak için de elinizden geleni yapıyorsunuz. Şimdi iyi bir niyet mi göstermek istiyorsunuz? Bu ülkedeki işçilerin yaşam koşullarını düzeltmek mi istiyorsunuz? Daha önce de söyledik, bir kez daha söyleyelim. Ya gelin bu asgari ücreti vergi yükünden kurtarın. Niye en temel ücretten, bu ülkede ortalama ücret haline gelmiş ücretten bu kadar çok vergi alıyorsunuz? Yani iki bin üç yüz yirmi dört liradan gelir vergisi alınır mı ya brüt belirleyip? Damga vergisi alınır mı? Buradan işsizlik primi çekiyor, kesiyorsunuz. Sonra bu işsizlik primini gidiyorsunuz Kolin'e, Cengiz'e rant diye dağıtıyorsunuz değerli arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Gelin, gelin bu asgari ücreti düzeltelim. Başka ne yapabilirsiniz? Bakın asgari ücreti sadece işçinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde belirliyorsunuz. Ama biz biliyoruz ki bu işçilerin bir aileleri var, eşleri var, çocukları var, yaşlı anneleri var, babaları var. Nasıl sadece işçi üzerinden belirliyorsunuz? Bir de hep övündüğümüz bizim aile sistemimiz, Türk aile modeli, geniş aile modeli deyip ama e, işçi ücretini belirlemede kapitalizmin, neoliberalizmin en uç örneğini sergiliyorsunuz. E gelin aile yapımıza göre belirleyelim o zaman asgari ücreti. En az dört kişilik aile standardına göre olsun, geniş aile modeli olsun, anne babayı dahil edelim. Biraz daha geniş olsun, dedeyle neneyi de dahil edelim. Var mısınız? Gelin bunu belirleyelim. Hayır değerli arkadaşlar, sizin sizin amacınızın işçinin yaşam standardını yükselmek, yükseltmek, işçiye insanca yaşayacağı bir ücreti vermek olmadığını hepimiz biliyoruz. Nereden? İşte Covid on dokuz pandemisinde açıkladığınız yardım paketleri ve o yardım paketlerini akıttığınız kesimlerden biliyoruz. Onun için bu noktada bu yılın yeniden bir kez daha A K P'nin temsil ettiği sınıfın kimi temsil ettiğinizin göstergecisi olacağını ifade edelim. Yine asgari ücret üzerindeki bir sorun daha değerli arkadaşlar. Bunun e, en nihayetinde aslında vergi dışı bırak.
Tamamlayın sözlerinizi.
Bu konuda I M F ile yapılan standby anlaşmasının baz alınması ve öngörülen enflasyona göre belirlenmesinin de yanlış, yanılgılı olduğunu ifade etmek istiyorum. Son olarak sürem bitiyor. Dün burada Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimiz Cumhurbaşkanı Yardımcısına bir soru sordu. O sırada Cumhurbaşkanı Yardımcısı hiç de makamına ve konumuna uymayacak bir şekilde, şık olmayacak bir şekilde sağla solla konuştu. Bakın bu resmi sordu Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimiz. Dedi ki Yusuf Bilge Tunç nerede? beş yüz, dün beş yüzdü, bugün beş yüz bir gündür kendisinden haber alınamıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer bir hukuk devleti ise, eğer MİT'in yasa dışı operasyonları yoksa, Emniyet İstihbarat'ın yasa dışı operasyonları yoksa biri çıksın ve bize Yusuf Bilge Tunç'un kaçıranların kim olduğunu, nerede olduğunu ve bunu bulmak için devletin ne yaptığını açıklasın. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Lale Hanım sen konuştun.